Serra Arıtürk 22 Haziran 1998 tarihinde İstanbul Şişli'de dünyaya geldi. 7 yaşında klasik gitar çalmayı öğrendi ve en büyük eğitimini Hüsrev İsfendiyaroğlu'ndan aldı. Lise yıllarında liseler arası müzik yarışmalarına katıldı ve şan eğitimlerine başladı. Aldığı eğitimlerin ardından ailesinin de desteğiyle müzik kariyerinde ilerlemeye başladı. Özel Deniz Atı Anadolu Lisesi'nde öğrenimine devam ederken şarkı söylemeye başladı ve Boğaziçi Caz Korosu ekibinde yer aldı. Sonrasında Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar Üniversitesi Tıp Mühendisliği bölümünü kazandı. Üniversite yaşamı boyunca da müzik çalışmalarına devam etti. Çeşitli coverlarla üne kavuşan Serra Arıtürk 2019'da Kendimi Bilmeden, 2020'de Kimse Yok ve Olmazdın isimli single'ları çıkarttı. Güçlü sesi ve vokaliyle müzikseverleri büyülemeyi başaran genç yetenek kendi bestelerinin yanı sıra hit parçaları da yorumlamaya devam etmektedir. YouTube kanalında yayınladığı şarkıları ile toplamda 5 milyonun üzerinde görüntülenme elde etmeyi ve 100 bine yakın abone sayısına ulaşmayı başarmıştır. Ayrıca Instagram hesabında da 134 bin takipçisi bulunmaktadır. Şu sıralar Kanal D ekranlarında yayınlanan Aşkın Tarifi dizisinde Fransız mutfağının başarılı şefi Naz Soyluer karakterine hayat veren Serra Arıtürk doğma büyüme İstanbulludur ve yaşantısını Kadıköy'de sürdürmektedir. Bir röportajında ailesinin köklerinin baba tarafından Yörük, anne tarafından Kırım göçmeni olduklarını belirtmiştir. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğenip bildirimleri açarak kanalımıza abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımıza da bekleriz.